Karınca alev alev yanan sıcağın altında eşek gibi çalışırken Ağustos böceği yatmış keyfine bakıyor. Oh benim abim yarasın. Karınca bu durumdan çok şikayetçi olmasına rağmen Ağustos böceğinin hiçbir şey umrunda değil. Karınca sinirlenip ona doğru yürür ve sorar.
Ya sen niye çalışmıyorsan? Kış da geldi, ne yapacaksın?
Abi ben Suri. Türkiye cennet. Devlet veriyor bizden maaş. Diyor çalışma.
الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، اللمة دي لمه رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبه الجمال. ما توصيش السوايسه الدنيا هايصه كده كده، والاسماعيلاويه يا مكان العدا. كلمني على الشرق.